Evet arkadaşlar, Süleyman Bayınoğlu'dayız. Şu an aşağı yukarı 80 metreye 2 HP dalgıç attık. Saatte aşağı yukarı 10 tona yakın bir suyu var. Kaç dönüm yer sulayacağız burada Süleyman abi?
8 dönüm, 10 dönüm.
8-10 dönüm yer sulayacağız. Sistemi sabah geldik yaptık şu anda. Suyumuzu verdik. Süleyman abi hayırlı uğurlu olsun diliyoruz.
Sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim.
Bir dahaki projede buluşmak dileğiyle. Panellerin olduğu yeri de bir çekelim. Evet arkadaşlar. Sistemimiz 10 panelden oluşmakta. Hareketli bir sistem. Güneşe doğru döndürerek suyumuzu akşama kadar aynı güçte almaya devam edecek. Evet. Şu anda 49.65 Hz'de çalışmakta. Süleyman Bey hayırlı olsun diliyoruz. Tekrar başka bir projede buluşmak dileğiyle. Efsane bileşim olarak hoşçakalın.